inşallah ve sönmeyecek. Alman Başbakanı, Başvekili Bismarck, Bediüzzaman Koca Üstad Risale-i Nur'unda da buna yer ayırmış. Evet, Frankfurt'ta yahut Hamburg'da, evet, Hamburg'da heykelini gördük. Tabi Almanlar bayağı başı bulutlara değercesine koskoca bir heykeli dikmişler. Alman başvekili Bismarck, muhterem Müslümanlar, ta Hamburg'dan, Almanya'dan sesleniyor. Bütün semavi kitapları tetkik ettim. Tahrif edilmiş, değiştirilmiş, bozulmuş diyor. Kur'an-ı Kerim'i ömür boyu tahkik ettim. Bir harf ve noktasına dokunulmamış. Fahri Kainat, Sıddık Ekber, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali devrinden bugüne kadar. Niçin? Allahu Zülcelal'imiz inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun diyor. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. O zikri hakimi, o Kur'an-ı hakimi, o ayat-ı muhkemeyi biz indirdik, biz kıyamet sabahına kadar koruyacak ve hıfzedecek olan da biziz diyor. Kim? Allahu Zülcelal. Evet. Münzilül Kur'an, o kelamı ilahinin sahibi. Muhterem Müslümanlar, dünyada bir hüküm ve kararın adil olması için Kur'an'la karşılaştıracağız. Dünyada bir insanın kıymetinin ölçüsü, Konyalılar, muhterem kardeşlerim, dünyada ebedi olarak bir insanın ulviyet, saadet ve büyüklük ölçüsü Hazreti Kur'an'a ne nispette uymuştur? Tamam mı? Gençler, gençler, memleketin nur yumağı çocukları, tamam mı? Saygı duyacağız, elini öpeceğiz, kucaklayacağız, arkadaş kabul edeceğiz, ruhumuz mesabesinde seveceğiz, arkasından yürüyeceğiz, izini takip edeceğiz. Ve hakeza, ve hakeza, ve hakeza, bu umdeleri kıyamete kadar sıralayın. Bu sıralamada bakacaksınız Kur'an'a ne kadar uymuştur, Kelamullah'a ne kadar saygısı var, Allah'ın kitabındaki nizama ne kadar amel etmiştir ve sıkı sarılmıştır. O nispette bizim kardeşimiz, o nispette bizim dostumuz, o nispette bizim sevgilimiz, o nispette bizim liderimiz, o nispette bizim bedenimizde ruhumuz ve sadrimizde kalbimiz kadar kutsi ve kıymetlidir. Yüce Rabbim bizi Hazreti Kur'an'ın Nurlu yolundan ayırma diyoruz. Muhterem Müslümanlar, Kur'an için yine Kur'an böyle diyor. Ayrıca Cuma sohbetlerimizde Kur'an'dan müstakillen bahsedeceğiz inşallah Teala. Babul itisamu bil kitabı ve sünne diye ayrıca bahsedeceğiz. Fakat Kur'an için Kur'an böyle diyor. İnne hâzel Kur'âne yahdi lilleti hiye akvam ve yubeşşirul müminin. Bu Kur'an muhakkak ve kat'i en doğruya iletir. Tamam mı? Hayrettin Hoca. Bu Kur'an muhakkak ve kat'i kıyamet sabahına kadar en doğruya iletir. Ve yübeşşirul müminin, iman sahiplerini cennet ve cemalullah ve ebedi saadetle de müjdeler. Müjdeliyorum Kapı Camii'nin muhterem cemaati. Eğer Kur'an-ı Kerim'i bedeninizde, ruhunuz mesabesinde sadrinize basıyorsanız, onunla beraber ve onun ahkamıyla amel ediyorsanız ve dünyada tek nizam olarak Kur'an-ı Kerim'i kabul ediyor iseniz, bahtiyarsınız, ölümünüz aynı saadet, kabriniz aynı cennet, mahşeriniz aynı berat, sıratınızdan Cenab-ı Hak uçurarak geçirecek, cennet sizin, Resulullah'ın komşuluğu sizin ve cemalullah sizin olacaktır inşallah Teala. Muhterem Müslümanlar, tabi ezanımız okundu dedim. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri Ruhul Beyan, o büyük tefsirin mukaddimesinde şunu yazıyor bakınız. Osmanlı sultanlarının ilki Osman Gazi Hazretleri bir yerde misafir kalmışlar. Bir yerde misafir kalmışlar. Ev sahibi atlas yataklar, yorganlar seriyor. Leğenini, ıbrığını, abdest bezini koyuyor. Efendim inşallah erken kalkar abdestinizi dökmeye gelirim diyor. Onu istirahate terk ediyor. Tefsir, Ruhul Beyan'ın mukaddimesine hocalar bakabilir. Sabahleyin geliyor ki, bakıyor Osman Gazi Hazretleri yatağın kılıfını açmamış, hiç bozulmamış yorgan. Seccadesinin üzerinde oturuyor. Aman efendim, aman sultanım, aman her şeyim, aman gönlümün kıblesi. Nasıl olur bu böyle? İstirahat etmemişsiniz. Acaba gönlünüze mi dokundum? Zararlı bir halim mi var yoksa? <laughs> Yok evladım, yok diyor. Rahat edin. Rafta Kur'an-ı Kerim varken biz ayağımızı uzatıp yatamayız diyor. Çok mu mübalağa ettim yahu? Canım, semadan size meleklerden misal vermedim. Bizim dedemiz, benim öz dedem. Ben Osmanlıyım. Tamam mı muhterem Müslümanlar? Osmanlı'dan gayri de selefime azami saygım var. Bugünün dünyasında Osmanlı'dan gayri de zerre kadar takmıyorum ve almıyorum. Tamam mı? Ben Osmanlıyım. Ve Osman Gazi benim öz dedemdir. Evet, muhterem müminler.
Ruhul Beyan sahibi diyor ki, Osman Gazi'nin Kitabullah'a bu hürmetinden dolayı 635 sene nesline dünya saltanatı lütfetti Mevla diyor. Ben de bu mananın önünde secdedeyim. Yüce Rabbim bizi ayırma. Hacı Veysel Üstadım öyle derdi. Hemen hemen her sohbetinde şuraya verin, buraya verin. Yahu ben sağ olduğum müstekle verin diyeceğim. Benden sonra neye verirseniz verin derdi Hoca Efendi Hazretleri. Ben şimdi kürsüde olduğum müddetle sık sık söylüyorum. Bazen de bayağı mahcup olmuyor değilim ama Allah rızası için söylüyorum ve verirken de önümüzde olmayı arzu ediyorum muhterem Müslümanlar. Yüce Rabbimiz cümlenizden razı olsun. Karşılığında cennetini versin, rızasını versin, cemalini lütfeylesin inşallahü teala. Sallu ala Resulina Muhammed. Buyurun aşk ile kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Kelime-i tayyibe-i münciye-i mübarekesiyle Mevla cümlemize çene kapamalar nasibi mukadder eyle. Hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı batıl bilip batıldan içtinab eyleyen zümre-i salihine ilhak eyleye. Şeriatı garra-i Ahmediye-i Muhammediye temessük ve ittibalarımızı yevmen feyevma müzdad eyleye. Cümlemize ve bütün ehli imana cennet, nimet ve aksal gayemiz olan cemali ilahiyesiyle iltifat ve ikram eyleye. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.